Selamünaleyküm. Abi dilenci değilim. Makarnadan yağ alacaktım. Ne taraftaydı?
Allah Allah. Kör müsün kardeşim? Makarna orada, yağ da orada.
Abi niye bağırıyorsun? Niye bu kadar sinirleniyorsun? Tamam gidip alıyorum.
Allah Allah, çattık ya. Nerede gariban fakir var, bu bakkala geliyor ya.
Abi makarnayla yağ ne kadar?
iki yüz yirmi beş lira.
iki yüz yirmi beş lira mı abi? iki yüz liram var, olur mu?
Bak işte ya. Nerede gariban var bu bakkala geliyor. Hele git bakayım diğer marketlere. on kuruş vermediğin zaman sana bir tane ciklet veriyor mu? Ciklet ciklet.
Abi be. Bir hafta oldu daha inşaata başlayalı. Haftalığımı alınca söz vereceğim sana.
Oho! Ben senin gibileri çok gördüm. Bak şu deftere, alacak defteri bak bak. Hepsi dolu. Her neyse bu sefer veriyorum, daha gelme he, tamam. Haftalığını alınca gel. Ha, ver lan paramı. Hı!
Abi Allah razı olsun be. Allah ne muradın varsa versin. Çok teşekkür ediyorum.
Ulan bazen sinirleniyorum böylelerine ama bunların duası yeter be Ahmet. Zaten yirmi beş lira karım vardı. Onu da almadım. Sağlık olsun.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeş, buyur.
Abi be, haftalığıma iki gün kaldı. Yüzüm de yok ama bu ekmeği bana hediye eder misin?
Güzel kardeşim. Sadece o ekmek olur mu ya? Ben sana salam kaşar da vereyim ya. Kurban olayım ya.
Abi ciddi misin sen ya? İlk geldiğimde çok sertti.
Ah be kardeşim. Herkesin kendine göre bir sorunları, sıkıntıları var. Al oradan kaşarını, sucuğunu, salamını ye kardeşim. Kusura bakma, hakkını helal et.
Abi olur mu öyle şey? Asıl sen hakkını helal et. Bu ekmek bana yeter.
Kardeşim bana borcun falan yok. Ben sildim gitti. Olur olur. Kuru kuru ekmek mi yenir? Git oradan salamını kaşarını al. Üstüne de içeceğini al. Git inşaatında ye kardeşim.
Senin gibi insanlar kaldım be abi. Allah razı olsun.
Ne demek kardeşim? İyilik yap, iyilik bul. Allah senden de razı olsun.
Abi be bunları aldım. Hakkını helal et. Teşekkür ederim, ben gidiyorum.
Ahmet Bey burada mı?
Benim bacım, buyur.
Ben icra müdürlüğünden geliyorum. Bankaya olan borcunuzdan dolayı dükkana hacize geldik.
Bacım, ben bankadan bir ay süre istemiştim ya. Bana bir ay süre verin.
Ahmet Bey ne bir ayı? Bir ayı geçeli çok oldu. kırk beş gündür ödemediniz. O yüzden yapacak bir şey yok, kusura bakmayın.
Doğru Ahmet Bey, ya üç yüz bin lirayı ödeyin ya bütün malları alacağız.
Vay be. Amelelik yaptığım mahalleye bak. Ne kadar da çok değişmiş. Şu bakkala gideyim de bir selam vereyim. Üzerimde çok emeği var.
Vallahi abi ben üç yüz bin lirayı ödeyemem. üç yüz bin liralık malı alın gidin abi, ne yapayım?
Tamam o zaman ben işlemleri başlatıyorum.
Selamünaleyküm. Ahmet abi, hatırladın mı beni?
Kardeş kapalıyız, hadi görüşürüz. Yarın gelirsin.
Abi, tanımadın mı beni sen ya? Bunlar kim?
Vallahi çıkaramadım kardeşim, kusura bakma da. Bunlar icra memuru.
Abi hatırlasana, ben burada inşaatta çalışmıştım. Bana yardım etmiştin hani.
Allah Allah. Bir düşüneyim ya. Ana hatırladım, hatta üstünde yeşil bir tişörtün vardı senin yırtık.
E abi, o işte benim. Bu icra memurları ne ayak?
Vay vay vay, ne kadar da çok değişmişsin ya. Ya benim borcum vardı üç yüz bin lira. Onlar da mala el koymaya geldiler.
üç yüz bin lira borç mu olur be abi? Hanımefendi, ödüyorum borcunu.
Vallahi benim için fark etmez beyefendi. Ödeyin biz gidelim.
Bana bir IBAN atın, hemen göndereyim.
Hay hay, İBAN bilgileriniz burada. Ödeyin gidelim beyefendi.
Verin şu kağıt parçasını. Gönderdim. Aç kağıdını da.
Önce bir kontrol edelim beyefendi. Tamamdır, düştü. Teşekkür ederiz.
Kardeşim sen ne yaptın ya?
Zamanında senin yaptığını şimdi ben sana yaptım abicim.
E ben sana üç yüz bin liralık yardım etmedim ki.
Yardımın büyüğü mü olur küçüğü mü olur abi? Zamanında sen bana yardım ettin, şimdi de ben sana yardım ettim. Hakkını helal et abicim.
Helal hoş olsun kardeşim. Sen de hakkını helal et.
Kendine iyi bak abi. Ben gidiyorum. Tekrar yine gelirim. Hadi Allah'a emanet ol.